Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dersimizin bir konusu var ki bu mesele İsmi Azam duasının içerisinde taşıyor. Bu kelimeleri tek tek bir ders konusu olarak kısa kısa işleyeceğiz Ramazan boyunca. Bu Ramazan'da böyle niyet ettik. Okuyacağım yer 20. mektupta geçiyor. Çok önemli bir kısım. Aynı zamanda sabah ve akşam tesbihatımızda da var bu. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü vel hamdü yuhyi ve yumitu ve hayyun la biyedil hayr ve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Sabah ve akşam namazından sonra tekrarı pek çok faziletli bulunan ve bir rivayet sahihada hadis-i şerifte geçiyor. İsmi Azam mertebesini taşıyan şu cümleyi tevhidiye. İsmi Azam'la dua ettiğiniz zaman kabul oluyor biliyorsunuz. Bu tamamının içerisinde İsmi Azam'ı taşıyor. Hem Ramazan olmasından dolayı yaptığımız her şey bire bin değer verdiğinden dolayı bu zikri de çok fazla tekrarlayalım. İçerisinde İsmi Azam olduğunu da biliyoruz. Aynı zamanda şöyle güzel bir taraf var, tevhidi de barındırıyor. Bu kelimelerin manaları da çıkmış olacak tek tek ortaya. Bir müjde ve bir beşaret hem birer mertebe-i tevhid-i rububiyet, bir ismi azam noktasında bir kibriyai vahdet diyor. İsmi azam var. Büyük ve ulvi hakikatlerin izahını sair sözlere havale edip bir vaade binaen şimdilik mücmel bir hülasa suretinde iki makam ve bir mukaddime ile bir fihriste yapacağız. Ben şimdi bu derste mukaddemeyi işleyeceğim. Katiyen bil ki hilkatin en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi nedir ki? Yaratılmış olmanın en büyük neticesi nedir diyor. Çalışmak, zengin olmak, çok sağlıklı olmak, çok çocuk sahibi olmak, makam sahibi olmak. Diyor ki imanı billahtır. İnsaniyetin en âli mertebesi, insan olmanın en yüksek seviyesini konuşuyor. Kariyer diyorlar bugün bunun adına. Beşerin en büyük makamı. Kimse makama hayır demez. İyi bir koltukta oturmaya. Neymiş bunun karşılığı? İmanı billah içerisindeki marifetullah. Allah'ı iman etmenin içerisindeki Allah'ı tanımak. Burada bir sır var. Yani Allah'ı tanımak ama iman ettiğin Allah'ı tanımak. O yüzden bize Kur'an lazım. O yüzden bize Kur'an'ın tefsiri olan Risale-i Nur lazım. Yani şimdi insan bilmediğine düşmandır diye Risale-i Nur'da geçen genel bir prensip vardır. Allah'ı tanımamız lazım ki bizden ne istediğini bilelim. Bugün insanların birçok psikolojik problemleri, birbiriyle olan didişmeleri, kendi içsel meseleleri, boğuşmaları, girdaplarının çıktığı yer burası. Allah'ı yeteri kadar tanımıyor olmaları.
O yüzden bize en yüksek gaye. Yani önemli bir şey için yaratılmış. Düşünün ki yani bir yük gemisi, tonlarca yükü sırtında taşıyabilecek, okyanusları aşabilecek bir yük gemisinin üstüne siz gittiniz bir tane papatya koydunuz. Dedi ki senin vazifen bu, sen al bunu okyanustan karşıya geçir. O gemi için bir hakarettir, manevi bir hakarettir. İnsan olarak yaratılmış olmanın en büyük gayesiyle mücadele edebiliyor olmak. Kendi değerimizin farkında olmak. Allah'ı tanımak ama Allah'ı tanırken kendimizin değerini bilmek. Burada kalmıyor. Cin ve insan en parlak saadet ve en tatlı nimet o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Allah'a iman etmek, iman ettiğimiz Allah'ı doğru tanımak ve sonuç olarak Allah'ı sevebilmek. Mümkün değil sevemezsiniz tanımadığınız Allah'ı. Kur'an'ı bilmem lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ne getirdiğini bilmem lazım. Ve bunları doğru anlayabilmem lazım. O yüzden hem sağlam kaynaklara ihtiyacımız var, hem bu Ramazan'ı böyle bir manada değerlendirmemiz lazım. Allah'ı doğru tanımamız lazım ki onu muhabbetullah'a kavuşturalım. Allah dostu diye bir kavram var biliyorsunuz. Dostu istersen Allah yeter diyor. Risale-i Nur'da da geçer bu. Halilullah makamı var. Onu da biliyorsunuz. İbrahim Aleyhisselam. Bunlar durup dururken olmuyor. Allah'ı doğru tanımak. İbrahim Aleyhisselam'ın mücadelesine bakarsanız kendi oğlunu kesmek dahil olmak üzere putları kırmak, ateşe atılmak o kadar çok imtihandan geçmiş ki eğer Allah'ı bilmeseydi, doğru tanımasaydı bunları yapabilir miydi ve daha ötesinde Allah'ı sevebilir miydi? Böylelikle bir giriş yaptık ve bu cümlenin devamında diyor ki burada daha önemli, asıl aradığımız şey burada çıkıyor. Ruhu beşer için en halis surur. Ruhsal sıkıntılar, feryat etmeyen yok. Milyonlarca insan depresyon ilacı. Kendi ülkemizden bahsediyor. Kalbi insan içerisindeki en safi sevinç, muhabbetullah içindeki lezzeti ruhaniyedir. Allah'ı tanımaktan gelen o ruhani lezzet. Fıtratların birbirine uyum sağlamış olması. Sen Allah'ı seveceksin. Kainatı yaratan Allah, seni yaratan Allah sana muhabbet etmeyecek. Böyle haşa, 100.000 defa haşa. Ve sen o muhabbetten lezzet almayacaksın. Allah'ın bize muhabbet ettiğini düşün. Allah'la dost olduğumuzu düşün. Bu Ramazan buna niyet edelim. İlk dersimiz bu. Allah'la dost olabilmek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Velahil Fatih.